Orada kınamalar ve çeşitli sloganvari karşı duruşlar var.
Şimdilik meclisteki tartışmalarla devam ediyor yani bu.
Ama daha halkın tepkisini görmediler. Şimdi bir de halk böyle bir artık buraya geldi.
Tabii. Bir de bu çok hassas bir konu bizim için, Türkiye için çok hassas bir konu.
Hani diyorlar ki bak, evet.
Terör ve yani bunca yıldır verilen şehitler. Ya bunun üzerinde bir tartışma dönmesi bile çok abes ben.
Sadece Türk halkı için değil ki Defne Hanım, etnisize ederek söylemiyorum, yanlış anlamayın.
Evet.
Türk milleti için de geçerli bu. Kürdü, Lazı, Çerkezi, her türden insanımızı katletti bu insanlar.
Tabii.
En çok Güneydoğu'da kıyım yaptılar zaten.
Evet doğru. O bölge halkı neler çekti bu terörden değil mi?
En çok Güneydoğu'da yaptılar yani.
Gelişemedi orası hiçbir zaman. Yapılan şeyler her zaman arkasına sabote edildi. Hiçbir hizmet alamadılar. Yani gerçekten asıl mağdurlar onlar belki de yani tabii.
Kesinlikle asıl mağdurlar gerçekten onlar. Şimdi oraya giden öğretmenini öldürdüler. Oraya giden doktorunu katlettiler.
Evet.
Oraya giden ve onları korumak isteyen kolluk kuvvetlerini katlettiler. Oraya senelerce hizmet gitmesine engel oldular ve ben mesela işte Diyarbakır'da bulunduğum için söylüyorum. Daha yeni yeni gelişmeye başlıyor. Birazcık yıldızı parladı diye Sur olayları çıkardılar orada ya.
Evet evet. Gerçekten doğru.
Ya o Sur olayları o Diyarbakır'ı en az 50 yıl geriye götürdü.
Hı hı.
En az bu arada. Ona rağmen
Evet orası da savaş alanı oldu zaten. Her şey yakıldı, yıkıldı. Feci oldu yani şehir içinde inanılmaz bir şey oldu, savaş oldu orada doğru.
işte yani asıl zararı onlara verdiler baktığınız zaman. Orada işte atıyorum 50 kişi 100 kişiyi çıkarıp slogan attırdınız diye siz Kürt milletinin sözcüsü olduğunuzu mu sanıyorsunuz orada? Hayır.
Tabii.
Kesinlikle hayır.
Bilakis onlara daha çok zarar veriyorsunuz.
Çoluğunu çocuğunu kaçırıp dağlara çıkardınız.
Onlara karşı daha çok tepki yükseliyor.
Cumartesi anneleri senelerce niye kaldırımlarda oturdu, ağladı, feryat etti?
Tabii. Ya evet doğru. Her iki tarafa da zarar yani aslında baktığımızda.
Kesinlikle öyle. Ve oradaki insan benim de insanım olduğu için orada bir tanesinin tırnağına bir şey batsa onlar yüzünden biz de burada oturup ağladık. Bizim şehidimiz dedik.
Tabii canım yani bir millet aslında kan ağladı burada.
Ama şimdi onların üzerinden mağduriyet devşirip bize özgürlük, bize demokrasi, bize bilmem ne. Özgürlük, demokrasi çığlıkları attığın yerde milletvekilisin sen.
Evet hakikaten yani zaten yani nasıl olabildin o zaman değil mi?
Sen milletvekilisin.
Nasıl orada temsil gücün var senin yani?
Yüksek okul mezunu bir milletvekilisin. 40 yaşından da küçük bir yaştayken oraya oturdun. Ben 40 yaşındayım. İn kardeşim oradan. İn o zaman. İn, benle eşit değilsin. Ben seninle eşit değilim. Hani benim hakkım o zaman?
Kimsenin böyle bir şey dediği yok gerçekten.
Öyle ama baktığınızda durum bu. Kürt sorunu değil ama Türk sorununu konuşabiliriz net bir şekilde.
Bu konu çünkü bitiremeyiz bunu. Evet. Evet doğru artık yani bu memlekette bence Türk sorunu var ya <laughs> çok ciddi anlamda. Yani bizler hakikaten gerçek anlamda mağdur durumdayız.
Mağdur edilen biziz. Öyle, öyle.